İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle mayalı pişi yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz: bir tatlı kaşığı toz şekerimiz var. Bir çay bardağı yoğurdumuz var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir çay bardağı sütümüz var. Bir kaşık yemek kaşığı mayamız var. Bir yemek kaşığı sirkemiz var. Bir tatlı kaşığına yakın tuzumuz var. Unumuz ve suyumuz var arkadaşlar. Unu ne kadar kullandığımı kullandıktan sonra sizlere söyleyeceğim. Başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle unumuzu derin bir kabımızın içine alacağız. Önce eliyoruz arkadaşlar. dört su bardağı unumu eledim ben derin bir kabın içine. Ben yumurta söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Bir tane de yumurta ekleyeceğiz. Şimdi tozları ekliyoruz. Tuzumuzu, toz şekerimizi, sirkemizi, mayamızı, yumurtamızı, sütümüzü, sırası önemli değil arkadaşlar. Sıvı yağımızı, yoğurdumuzu ekliyoruz. Bir bardak suyumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Tekrar yoğurmaya devam ediyoruz. Bir bardak daha un ekliyoruz. beş bardak un oldu. Şimdi azar azar altıncı su bardağımızı ekliyoruz. Arkadaşlar toplam altı su bardağı un koyduk. Bir su bardağı da ılık su koyduk. Mayalanması için kırk beş dakika bekleteceğiz. Arkadaşlar mayalı pişimiz kabardı. Gördüğünüz gibi elimizi yağlıyoruz.
Bir tabağımızı alıyoruz arkadaşlar. Tabağımızı da yağlıyoruz. Elimizi de küçük küçük yuvarlaklar yapıyoruz. Ortasını deliyoruz arkadaşlar. İyi kabarsın diye. Arkadaşlar yağımız ısınıyor. Pişilerimizi birazdan içine atacağız. Hamurumuzu yağımızın içine attık. Kabarıyor arkadaşlar. Önlü arkalı tekrar pişireceğiz. Arkadaşlar mayalı pişimiz pişti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hayırlı günler.